Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Genelde yaptığımız gibi 3 adet şirket inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi Prysmian Kablo, ikincisi F-M İzmit Piston, üçüncüsü de Kütahya Porselen olacak. Bunların teknik verilerine geçmeden önce şunu belirtelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle Prysmian Kablo'nun haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli yatırım için önemli biliyorsunuz. Şu şekilde bir yükseliş trendi. Sonra direnç, şuradaki direnç kırılınca yukarı yönlü ara daha sert bir yükseliş trendi gelmiş. Sonrasında şöyle bir durum gerçekleşmiş. Gene ara düşüş trendi. Desteği kırınca yükselişte son bulmuş arkadaşlar. Şu şekilde bir düşüş gelmiş. Bu düşen de şurada kırılmış. Ne zaman kırılmış onu da söyleyelim. Yani dün itibariyle geçilmiş burası. Dün evet. Yok pardon, bu haftalıktı 6 Eylül. Yani geçen hafta itibariyle burası kırılmış. Üstünde kapanış gelmiş. Bu hafta da üstünde kapatacak gibi. Yani altına düşmesi için nerelere gelmesi lazım? 13.5'un altına düşmesi lazım. Yani düşen kırılmış gibi bu hafta 13.5 üzeri kapanışlarla garantilenmiş olur. Yüzdesel olarak da baktığımızda gene 13.5, 14.5, 1, 13, 14'te 1'i ne yapar? %6, %7 gibi bir yükseliş. Her türlü düşen son bulmuş gibi. Daha da garanti olsun istiyorsak şu eski tepe olan neresi arkadaşlar? 15 lira 19 kuruş. Yani 15 lira 20 kuruş. Hatta bugün bakın iğnelemiş. Bugün dediğim bu hafta pardon. Böyle bir şey lazım. Hani üzerine atması lazım ama şu an için orta uzun vadede görünüm pozitif Prysmian Kablo'da. Şimdi kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine bakalım. O da şu şekilde Mart dibi itibariyle çizmişiz. Gördüğünüz gibi yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Normal yükseliş, şurada ara sert yükseliş gelmiş. Sonrasında düşüşler gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle bir sıkışma alanı oluşmuş şurada. Şurada kırınca yukarı gitmiş. Şurada ara sert düşüş gelmiş. Hatta desteği de kırmış. Yani şu şeyi, yükseliş trendini kırmış arkadaşlar. Bozmuş. Burası da şurada son bulmuş. Neresi? Mart. Evet, Mart itibariyle sanırsam. Mayıs, pardon Mart değilmiş, Mayıs'mış. Mayıs'ta bu kırmış. Hatta geri dönüp şurası artık hani destek kırıldıktan sonra direnç oluyor bildiğiniz gibi. Buraya geri dönmüş arkadaşlar. Yani direnci de kırıp üstüne atmış. Sonra tekrar aşağı düşmüş. Burada şunu çizebiliriz. Yani Şöyle bakın. Şöyle bir düşüş trendi. Şunu bir tık daha büyütelim. Şöyle bir daha bir paralel çiz diyelim şuna da. Şöyle şu düşen de şurada kırılmış. Burası kırılınca yukarı yönlü çok sert yükselişler gelmiş. Yani bakın şuralardan yakalanılabilse 11.60, şu an 14.60, 3, 4'te 1'i yani %25, %30 prim yapmış hali. Tekrar gelmiş buraya girmiş. Bakın direnç olarak çalışmış. Tekrar altına düşmüşse de kırmayı başarmış. Şu an buralarda. Burada hedef olarak öncelikle nereler var? Oralara bakalım. Şu 15 lira seviyesinin geçilmesi lazım. Buralar bugün iğnelenmiş gördüğünüz gibi. 15 üzeri kapanışlar önemli. Daha sonra takip edilecek seviyede neresi? 15.95 yani 16 lira. Öncelikle 15 lira, sonra da 16. 16'da kırılırsa yukarı yönlü çok daha sert hareketler gelir. Genel görünüm bu şekilde. Hedefler için öncelikle trend temelli Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Bakın dip şurayı seçiyorum. Tepe şurayı seçeceğim. Tekrar dipte şurayı seçiyorum. Şöyle. Önce bir daraltalım. Biraz daha aşağı çekelim. Seviyeler zaten şöyle tıklayınca şuradan gelecek. Bakın 14.22, 16.48, 20.12 şuradan bakın. Sonra 26 lira ve 35 lira hedef haline gelecektir. Şimdi biraz daha yukarı alalım grafiği. Şöyle şunu da trendi sil diyelim. Bunlar hedeflerdi. Destek dirençler için de şöyle Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız her zaman gibi. Sağ tıkladık, trend üzerine yakala dedik. Bakın arkadaşlar şurası önceden geçilememiş. Bakın %78 seviyesine denk geliyor. O da 15 lira kaç? 19 kuruş. 15.20. Yani 15 lira 20 kuruş seviyesi. Hedef burası. Buraya geçirse 17 lira 9 kuruş hedef haline gelir. 17 lira 9 kuruş da geçirse yukarı yönlü daha sert hareketler gelir. Olası düşüşlerde destek olarak 13.69, 12.65, 11.60, 10.30 ve 8 lira 20 kuruş takip edilebilir. 8 lira 20 kuruş da geçirse 6.20'lere kadar çok sert düşüşler gelebilir. Prysmian'da görünüm bu şekilde. Şimdi ikinci şirketimize geçelim. F-M İzmit Piston demiştik. Orta uzun vadeli görünüm için nereye bakıyoruz? Haftalık grafiğine bakıyoruz. Şöyle bakın, şunları uzatsak güzelce oturacaktır zaten. Hatta şöyle bakın, sola uzat desek bu böyle. Şunu da sağa uzat dediğimiz, pardon gene sola uzat. Şu şekilde bir yükseliş trendi. Farklı adla kaydet. Neyse iptal diyelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yükseliş trendi. Direnç kırılınca ara yukarı yönlü daha sert bir yükseliş trendi gelmiş. Sonra bunun desteği kırılınca aşağı yönlü düşüş başlamış. Şöyle büyütelim. Evet bakın şu düşüşte devam ederken şurada burayı kırmış, üst bantta tekrar düşmeye devam etmiş. Burada artık kırmış. Gelip şu tepeyi oluşturmuş. Bu tepe 124,5. Bakın şu tepeden kaçmış burası? Şöyle söyleyelim. 119'un üzerinde. Burada oluşacak şu an hani düşüş var. Burada oluşacak dip de şuranın üzerinde olursa yani 95-96 lira çok daha olumlu olacağız. Hele zaten neresi? Şurayı da söyleyelim. 107'nin üzerinde oluşursa çok çok daha olumlu olacağız. Şu an için düşen kırılmış, yukarı yönlü hareket başlamış. Orta uzun vadede pozitifiz diyebiliyoruz.
Kısa vadeli alsat için de günlük grafiğe bakalım. İzmit Piston'un şöyle bir daraltalım. Mart dibi itibariyle çizmişiz gene. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Normal yükseliş, sert yükseliş düşmüş. Bakın şurada sıkışma alanı, flama oluşumu. Burayı kırınca yukarı yönlü sert gitmiş. Şurada yatayda gitmiş bir süre. Üst direnci kırınca yukarı gitmiş. Şurada düşüş trendi başlamış ara ama bu arayı da geçmiş. Yani şu alttaki desteği kırınca aşağı yönlü düşüşler gelmiş. Sonrasında bakın şu 3 tane çizgi arası düşüş trendi. Bura kırılınca yukarı yönlü hareket başlamış. Şu tepe neresi? Yani 115 lira. Önceki tepe olan neresi? Şurayı çizelim. 104 liranın üzerinde. Şu dipte önceki diplerin üzerinde oluşursa olumlu olacağız. Yani nedir? İlk etapta 124.90 yani 125 liranın geçilmesi lazım. Daha sonrasında 130 lira işte ve 156 lira şeklinde gider. Şu yükseliş trendine geri dönerse çok daha olumlu ve pozitif olacağız şirket hakkında. Bunları söyledikten sonra destek dirençlere bakalım. Bir tık büyütüyorum şöyle. Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz. Bakın tepe nokta şurası gördüğünüz gibi burayı seçiyorum. Altta da dip nokta şurası gözüküyor. Burayı seçtim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Şöyle biraz sola çekebiliriz. Şu an bakın 113 lira 30 kuruş. Saat şu an kaç? 1.30. Tabii 15 dakika gecikmeli bunlar. O yüzden bir çeyrek verileri. 113.30. Yani olası düşüşlerde aşağıda destek olarak öncelikle 106.93 yani 107 lira var. Daha aşağıda şurası 99.5 yani 100 lira ve 93.25 var. 93.25 kırılırsa aşağı yönlü sert düşüşler gelir. Yukarı yönlü hareketlerde öncelikle şu 123 seviyesinin geçilmesi lazım. 121 lira 29 kuruş. Bura geçirirse 138 lira, 152 lira, 166 lira, 186 lira ve eski tepe olan 212 liraya doğru yükselişler gelir. Eski tepe olan 212 lirada geçirirse yukarı yönlü 285 lira, 404 lira ve 596 lira şeklinde çok daha sert hareketler olası arkadaşlar. İkinci şirketimizi de bitirdik. Şimdi Kütahya Porselen'e geçelim. Orta uzun vadeli görünüm için haftalık grafiğine müracaat ediyoruz. Bakın şu şekilde yükseliş trendi. Sonrasında şu direnç kırılmış, yukarı yönlü daha sert bir yükseliş trendi başlamış. Ta ki nereye kadar? Şurada kırılana kadar. Bakın haftalıkta çok sert. Nereden nereye gelmiş bakalım. 68 liralardan öncelikle 39 liraya kadar gelmiş. Neredeyse %50'lik bir düşüş bir hafta içerisinde. Sonra düşüş bitmiş mi? Hayır. Şuraya kadar o da devam etmiş. 30 lira. Sonrasında da yükseliş başlamış tekrar. Şimdi büyüttüğümüzde şunu görüyoruz. Bakın şurada yükseliş trendini görebiliyoruz artık. Yani bu sıkışma alanına da gidebilir. Bekleyip görmek lazım. Yani şurada mesela şöyle bir yükseliş trendi gibi ama şurada sıkışma alanı mı oluşuyor görmemiz lazım.
Şu önemli, bu tepe, yani şuralar şu an artık ne? Şuranın üzerinde olması önemli ilk etapta. Burası çok önemli arkadaşlar. 57 lira 43 kuruş. Şu an 57.95 üzerinde. Burada kalıcı olması önemli. Sonrasında da daha doğrusu nereler geçilmeli söyleyelim hemen. Öncelikle 61 lira, daha sonra 68 lira 60 kuruş seviyesinin geçilmesi lazım. Bu da eski tepelerden gene. Bura geçilirse yukarı yönlü çok daha sert hareketler beklenir. Kısa vadeli görünüm için Kütahya Porselen'in günlük grafiğine bakalım. Neredeymiş? Evet, şu. Bu da günlük grafik. Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Bakın ara sert yükseliş, sert düşüş. Yatayda bir sürü hareket, sıkışma alanı kırılınca yukarı yönlü yükseliş. Bir düzeltme gelmiş, tekrar sert yükseliş, sert düşüş. Normal yükseliş trendi, sert düşüş, sert yükseliş. Şurada bakın gene bir sıkışma alanı var. Burası şurada kırılınca yukarı yönlü hareket. Düzeltme, düzeltme, yükseliş trendi devam. Bunları söyledik. Şimdi bakın burada destek olarak nereye takip edilmeli? Olası düşüşlerde 57 lira 30 kuruş destek. Yukarıda da hedef olarak 62 lira 25 kuruş seviyeleri var. Şurası önemli tabii. Bakın şu öncelikle neresi? 60 lira 81 kuruş şu tepe. Daha sonra da şurada gördüğümüz tepe. 61 lira 32 kuruş. Buraların geçilmesi önem arz eder. Bunu söyleyelim. Şimdi tümünü sil diyelim. Destek dirençler için bir küçültelim. Genel görünüme bakalım. Evet, bu şekildeymiş. Şöyle Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanacağız. Şu tepeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Şuradan da şu dibi seçeceğim. Sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Kaydı. Alt tarafı oldu. Üst tarafı manuel kendim ayarlıyorum. Bakın şu an tam bu direnç üstünde. Yani şuraya bir daha bakalım. Evet. Yani neresiymiş? %61 seviyesi. Soldan bakabilirsiniz. 58.14'ün üstüne atıp kalıcı olması önemli. 58.14. Yani olası düşüşlerde 52.92, 47.69, 41.23 ve 30 lira 78 kuruşa kadar sert düşüşler gelebilir. Bura kırılırsa sert düşüşler devam eder. Yukarıda dediğimiz gibi 58.14'ün geçilmesi lazım. Geçildiği takdirde 65 lira 58 kuruş, daha sonra da eski tepe olan 75 lira 5 kuruş hedef haline gelir. 75 lira 5 kuruş yani eski tepe geçilirse yukarı yönlü 102 lira, 146 lira ve 218 liralara doğru çok daha sert hareketler beklenir arkadaşlar. Şimdi şunu büyütemedim. Şöyle büyütelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.